İHH ekibi olarak 21 Ocak'ta bizler Tunus'a ulaştık. Öğlen saatlerinde oradaydık. Büyükelçimizle görüşmeden sonra Cuma namazına geçtik ve Cuma namazında özellikle imamın cemaatin çok oluşu dikkatimizi çekti. Devrimden önce cemaatin bu kadar yoğun olmadığı ve insanların Cuma'ya bile gitmekten korktuğu bir ülke imiş Bin Ali zamanında Tunus. Orada hayatını kaybeden Müslümanlar için, gençler için özellikle gıyabi cenaze namazı kıldık. Ve ilk olarak gözlemlerimize başladık. Dikkatimizi çeken önemli hususlardan bir tanesi Burgiba Caddesi bu eylemlerin ana merkeziydi, ana odağıydı. Dışişleri Bakanlığı'nın, İçişleri Bakanlığı'nın burada olması, Başkanlık Sarayı'nın yakın olması, birçok kurum ve kuruluşun, resmi kurum ve kuruluşun buraya yakın olması burayı daha hareketli ve daha enerjik bir alan haline getirmişti. Özellikle duvarlarda yazan teşekkürler Facebook yazısı, bugünden sonra korku yok yazısı, işte Bin Ali düştü ve diğerleri de düşecek sloganları, Buazizi'nin resimlerinin meydanlarda taşınması ve meydanın isminin Burgiba Caddesi'nin Buazizi olarak değiştirilmesi bizim en çok dikkatimizi çeken görüntülerdi. Ve en çok aslında bizi etkileyen Tunus'un okuryazar oranlığı %90'ın üzerinde ve bu kaliteyi, eğitim kalitesinin nerelerde olduğunu görsellik olarak çok rahat bir şekilde görebilirsiniz Tunus içerisinde. Elinde BlackBerry'si olanlar, iPhone'u olanlar Facebook üzerinden teşkilatlanıyorlar, organize oluyorlar. Bu imkanı bulmayan daha çok fakir kesimdeki insanlar da ellerindeki cep telefonuyla mesaj yoluyla organize haline geliyorlar. Belki 3 dakika, 5 dakika, 10 dakika içerisinde işte üniversite öğrencilerinden 3000 kişi bir alanda toplanmış aynı slogan, yeni sloganlarla, yeni ürettikleri sloganlarla slogan atar halde görebiliyorsunuz. Diğer taraftan polisler bile işte 3-5 bin kişi bir araya gelip aynı sloganı atabiliyorlar. Özellikle toplumun her kesiminden insanlar kendiyle barışık bir toplum. Kapalısı, örtülüsü, örtüsüzü, sakallısı, sakalsızı, demokrati, sosyalisti, İslamcısı aynı ortak sloganla, aynı ortak alanda el ele tutuşarak istek ve taleplerini dile getirebiliyorlar. Tunus'un en büyük avantajı bence bu ve mezhep ayrışımı olmayan, yani toplum barışık bir toplum. Bunun avantajını fazlasıyla yaşadılar ve devrim çok çabuk sürede gerçekleşti ve Tunus beklendiğinden kısa bir sürede toparlanacak ve 2-2,5 sene içerisinde inşallah temennimiz budur. Gördüğümüz kadarıyla çok iyi yerlere gelecek diye temenni ediyoruz. Gözlemlerimiz böyle.